TahiyyetülMescid namazının hükmü nedir? Kerahet vakitlerinde kılınması caiz midir? TahiyyetülMescid namazı, mescide girildiğinde kılınan nafile bir namazdır. Bu namaz, mescide duyulan saygıyı göstermek ve Allah'a yakınlaşmak amacıyla kılınır. TahiyyetülMescid, camiye giren kişinin camiye saygı göstererek ve caminin ruhaniyetine uygun bir şekilde kıldığı iki rekatlık nafile namazdır. Peygamber Efendimiz camiye giren bir kimseye öncelikle oturmadan önce namaz kılmayı tavsiye etmiştir. Bu namaz, camiye girmeden önce oturmadan kılınması gereken bir ibadettir. TahiyyetülMescid namazı, camiye girdiğinde farz namazlardan önce kılınması gereken bir nafile namazdır. Yani, kılınması tavsiye edilen ve Peygamber Efendimiz tarafından sıkça kılınan bir namazdır. Ancak, farz bir namaz değildir. Bu nedenle, kılınmaması durumunda günah sayılmaz. İmam Malik, Şafii ve Hanbeli mezhepleri TahiyyetülMescid namazının müstahap olduğunu kabul ederler. Yani camiye giren kişinin bu namazı kılması güzel bir sünnet olarak görülür. Hanefi mezhebine göre ise, bu namazın müstahap olması yanında, vacip olduğuna dair de bazı görüşler bulunmaktadır. Ancak, genellikle tavsiye edilen ve faziletli bir namazdır. Camiye girdiğinde vacip olarak kılınması gerekmese de faziletine inanarak kılınması gerekir. Kerahet vakitlerinde TahiyyetülMescid namazı kılmak konusunda görüşler farklı olabilir, ancak genelde kerahet vakitlerinde bu namaz kılınmaz. Hanefi mezhebine göre, güneş doğmadan önce, güneş batmadan önce ve öğle ile ikindi namazları arasında nafile namaz kılmak mekruhtur. Dolayısıyla bu vakitlerde TahiyyetülMescid kılmak mekruhtur. Diğer mezheplerde, özellikle Şafii mezhebi ve Hanbeli mezhebi, kerahet vakitlerinde TahiyyetülMescid namazını kılmanın caiz olduğunu belirtirler. Ancak yine de özellikle kerahet vakitlerinde bu namazın kılınması sakıncalı olabilir. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun görüşü, TahiyyetülMescid namazının, camiye girildiğinde kılınması sünnettir. Nitekim Hazreti Peygamber, söz konusu namazla ilgili olarak, sizden biriniz mescide girdiğinde oturmadan iki rekat namaz kılsın buyurmuştur. TahiyyetülMescid namazı Hanefilere göre 2 veya 4, Malikilere göre ise 2 rekat kılınır. Şafiilere göre asıl olan 2 rekat olmakla birlikte Şafii ve Hanbeliler bu niyetle istendiği kadar namaz kılınabileceğini ifade etmişlerdir. Hanefiler, nafile namaz kılmanın mekruh sayıldığı vakitlerde TahiyyetülMescid namazının kılınamayacağı kanaatindedir. Şafiilere göre TahiyyetülMescid mutlak değil sebebe bağlı nafile namazlardan olduğu için bu vakitlerde de kılınabilir. Ezan okunduğu sırada mescide giren kimsenin bu namazı kılması Hanefilere göre mekruh iken Şafiilere göre mekruh değildir.
Ancak müezzin kâmet getirirken veya cemaatle namaza başlandığında mescide giren kişinin TahiyyetülMescid kılmasının mekruh olduğu hususunda fakihler görüş birliği içindedir. Hanefiler, cuma namazında hatip minberde iken mescide giren kimsenin oturup hutbeyi dinlemesi gerektiğini ve TahiyyetülMescid kılmasının mekruh olduğunu söylemiştir. Şafiilere göre ise uzatmamak ve iki rekatı geçirmemek şartıyla kılınmalıdır. Mescide giren kişinin, meşguliyet veya kerahet vaktinin girmesi gibi sebeplerle bu namazı kılamaması durumunda, Sübhanillahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahü vellahu ekber demesi müstahaptır. Bazı alimler buna ve la havle ve la kudrete illa bi, lahil aliyyil azim cümlesini de eklemiştir. Hanefiler, herhangi bir namazı kılmak veya farz namazı cemaatle kılmak suretiyle de mescidin hakkının verileceğini, dolayısıyla en az iki rekat farz veya nafile namazı kılmak niyetiyle mescide giren kişinin kıldığı bu namazın, niyet etmese bile TahiyyetülMescid yerine geçeceğini ve onun sevabını da kazanacağını belirtmişlerdir. Mescid-i Haram'ın tahiyyesi Kabe'yi tavaf etmektir. Tavaf niyetiyle oraya giren hemen tavafa başlamalı, tavaf niyeti olmaksızın giren ise TahiyyetülMescid namazı kılmalıdır. Sonuç olarak, TahiyyetülMescid namazı camiye giren kişinin kılması gereken nafile bir namazdır. Sünnet-i müekkede bir namazdır. Hanefilere göre kerahet vakitlerinde, güneş doğmadan önce, öğle ile ikindi arasında ve güneş batmadan önce, TahiyyetülMescid namazı kılmak mekruhtur. Şafilere göre kılınabilir. Kerahet vakitlerinde bu namazı kılmak yerine, farz namazı beklemek daha uygun olacaktır. Ancak, kerahet vakitleri dışında bu namaz kılınabilir ve faziletine inanılarak camiye giren kişi için faydalı olur. Bu namazı kılarak, mescide olan saygınızı gösterebilir ve Allah'a daha da yakınlaşabilirsiniz. Unutmayın, hukuki ve dini konularda doğru bilgi almak ve karar vermek çok önemlidir. Umarım bu bilgiler mescid namazı hakkında size yardımcı olmuştur. Unutulmamalıdır ki, bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır.